Merhabalar değerli dostlar. Benim krallığıma geldiniz. Burası da benim krallık e, tahtım.
Çökmüş bu krallık yalnız.
Evet, çöktü biraz ama ne yapalım artık. Bir tahtım sağlam. E, kalanını da zamanla yaptırırız ya.
Taht, tahta taştan.
Buralar işte benim. Evet. Benim, ha bu arada benim dediğim yerde söyleyeyim, Xanthos.
Onun için sağlam kalmış. <laughs>
Xanthos Antik Kenti. E, binlerce sene öncesinde e, dedelerimden kaldı bana. Tapusu benim üzerimde şu anda. Ama dediğim gibi yıkık dökük virane. Olmazsa diyorum şu ortayı kaldırayım, buğday falan ekelim.
Olur.
<laughs> Tabii işin esprisi de.
Bak, şu taşın orada yazıtlar var arkadaşlar. Hani buradan gözükmüyor. O da biz görebiliyoruz da belki de kameraya yansımamış olur.
Evet. Arkadaşlar benim antik kent zamanında çok güzel bir yerde ama işte dediğim gibi şartlar bunu gerektirdi.
Evet, şu arabaların ilerisine kadar uzanıyor.
Evet, büyük bir alan ha. Zenginim ben. Bu da benim köpeğim. Eskiden aslandı. Hani kralların aslanları oluyor diye. Neyse, şaka bir yana antik kenti gezmeye başlayalım. Size antik kentin tarihini anlatmayacağım. Çünkü anlatınca dedemin tarihini anlatmış gibi olacak. O, o da biraz karışık. Çok savaşlar geçirdi zamanında. Tarihler, marihler. İsteyen kendi baksın diyormuşum. Çünkü e, bir videoda böyle tarih marih anlatınca can sıkıyor.
Aynen.
En iyisi biz gösterelim. Dediğim gibi bizden göstermesi, sizden gezmesi. Bir Eylül ayında e, Xanthos Antik Kenti'ne de geldik.
Gene de sıcak arkadaşlar.
Evet. Biz biraz serin olsun istedik ama yine de sıcak. Ama tabii ki yaz sıcağı gibi değil.
Yazıtlı pili diyor.
Yani dediğim gibi burası Yazıtlı Pilye'ymiş. Ne diyor? Milattan önce dört yüz yirmi beş dört yüz yıllarına tarihlenen anıtın dört yüzünde bilinen en uzun Likçe yazıt yer alıyormuş. Vay.
Ha, yazıt dedim ya sana ya şeyleri var diye.
Evet. Benim karım zaten bu tür şeyler konusunda gerçekten meraklı.
Evet ya, tarihi.
İsterdi zaten böyle bir alanda okumayı.
Arkeolog.
Evet, görünüyor mu bilmiyorum ama dediği gibi yazıt.
Yazıt bayağı büyükçe de bir yazıt.
Hmm.
Tabii anlamayız.
Okuyayım desem de okuyamam. Evet. Dedem okurdu belki de.
Okuyabilseydim iyiydi. <laughs>
<laughs> Daha doğrusu dedemin ellinci göbekten dedesi.
Sence bu soy şeyden mi geldin? Soydan mı geldin?
Aman Allah korusun.
<laughs> Niye canım? E, o zamanlar Müslümanlık yoksa veya başka bir şeylik yoksa öyle göz.
Ya ne bileyim, sen sordun ben söyledim.
Yo, dedemin dedesi falan deyince aklıma geldi.
Ya öyle ben espri yapıyorum.
Benim izleyicilerim ben anlıyor. Evet arkadaşlar, geçen sene de aslında buraya çok yakın bir yerde gelmiştik, geçmiştik yolda. Ama evet, kısmet olmamıştı.
Gelmemiştik.
Bu seneye kısmetmiş. Zaten gezginler böyle bir yere gittiği zaman genellikle hepsini tamamen bitirmezler. Niye? Bir dahaki sefere de geldiği zaman e, gezecek yer kalsın diye. Yoksa bir yeri tamamen bitirsen
Ya zaten olmuyor. Bir yeri e, bitirmeye kalksan günlerce kalmak zorunda kalıyorsun.
ooo. Evet. Buna da ne zaman yetiyor ne para yetiyor.
Aynen. Anti tiyatro, amfiteyatro var. Biraz baya, bayağı bir çökmüş durumda.
Evet. E, bu arada şunu da söyleyeyim. Kaş'tan Fethiye'ye doğru giderken zaten o ileride de Seydi, Seydi Kemer yol ayrımı var. Yoldan sola doğru giriyorsunuz. Herhalde yaklaşık bir dört beş kilometre içeride.
Yürürken dikkat edin. Ara ara böyle çukurlar
Evet. iki üç metre çukurlar var.
görüyorsunuz.
Artık ne olarak kullanılıyordu bilmiyoruz bunlar. Ama sonunda tahtımı gösterdim ya, çok mutluyum. Kral olduğum belli oldu. Ya da kral soyundan geldiğim değil.
Orada anıt mezar var. O mezar ya oraya bayağı yükseğe yapmışlar.
Değil mi?
Hı hı. O mezarlardan buralarda sık sık görebiliyoruz. Sık sık dediğim yani Antalya'nın bayağı ara ara dağlarında, şeylerinde hep gördük bu mezarlardan, yol kenarlarında, yol içlerinde, kenar demeyeyim de.
Biraz daha ilerleyince bu antik tiyatroya ulaşıyorsunuz. Ama yerden nasıl diyeyim sekiz on metre aşağıda. Yani tamamen sağlam ulaşmış diyemeyeceğim. Yani bayağı dökülmüş.
Ya acaba buralarda falan bayağı su mu vardı? Baksana deniz kabuğuna rastladım ya.
Öyle mi?
Hı.
Belki. Güzelmiş.
Tiyatro sağlammış.
Baksana antik tiyatro aşağıdaymış.
Ama dikkat edin. Hı.
Böylesini de herhalde ilk defa gördüm diyebilirim yani bu kadar aşağıda.
Giyinme alanları falan. Evet. Evet.
Bu arada bu Letoon antik kenti de buraya yakın. Kısmet olursa inşallah oraya da gideceğiz.
Bir bakalım.
Yukarıda taşın orada figürler var.
Neler var?
Senin dede oraya tahta oturmuş. Önünde çocuk var.
Evet. Hangi kuşaktan acaba?
Onu bilemeyiz işte.
Dedem T C kimlik numaranı bir aç.
Anlatmış bu.
Ne anıtıymış? Hepiler anıtıymış. Hepiler mi? Ha, harpiler anıtıymış. Dedemin ama ne anıtı olduğunu da bilmiyorum.
Kucağında çocuk resmi var. İşte elinde sopasıyla otururken askerlerin resimleri var.
Dedelerim bu anıtı yaptırmış. Arkadaşlar. Yani ta yıllar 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 sonra geldim ya. Ama bilmiyordum tapusunun üstüne olduğunu. Tabii neyse, işin şakası da. Evet, yaklaşık olarak bir sekiz on metre yüksekliğinde arkadaşlar bu anıt. Hani çok büyük bir alanda kurulmamış. Ama gelirken e, bazı e, tarihi eserleri de görüyorsunuz. Biraz yayılmış. Ama mesela bazı tutup da Efes Antik Kenti çok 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 büyük
Burası
bir alana yayıldığı için onlarla karşılaştırıyorum.
burası milattan önce dört yüz yetmiş dokuzda Salamis Savaşı'nda ölen Kiber'in mezarıymış.
Hmm.
Mezar sekiz virgül seksen yedi metreymiş.
Hmm.
Ha, defin amacı açıklık görülüyormuş.
sekiz nokta seksen yedi dediğim gibiymiş.
Ölülerin küllerinin yakılıp, ha, burası küller yakılıyormuş.
Hmm.
Mezar, mezar odasına konuluyormuş.
Eşim söyledi ama duyulmadı. Milattan önce dört yüz yetmiş dokuzda Salamis Savaşı'nda ölen Kibernis'in mezarı dikmesi, işte herhalde onun mezarı burası.
Hı. Zaten ne diyor? Happy olarak adlandırılan Harpy, Happy değil, Harpy olarak ve ruhları diğer dünyaya taşıyan kuş vücutlu, kadın başlı, kanatlı, karışık yaratıklar yer almaktadır.
Happy değil de Harpi.
Evet, orada taşın üstünde öyle dediği gibi kadın kanat gösteriyor.
Hmm.
İşte erkek gösteriyor, erkek, erkek figürü gösteriyor böyle kanatlı falan.
Evet, yukarıda yansıyor mu bilmiyorum. Burası biraz gölgede kalıyor.
Orada da mezar yeri var. Nasıl kondurmuşlar yahu?
Değil mi?
Hı.
Bunlar tonlarca ağırlığında ya. Bir taş belki on ton, belki yirmi ton. Orada da evet bir lahit var değil mi?
Hı.
XANTHOS Antik Kenti gezimiz burada sona eriyor. Biz yolumuza devam ediyoruz. Beğenip abone olursanız çok sevinirim, takip ederseniz. Ee, bir dahaki gezide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.